Tamam kızım, tamam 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 Halil Emin ellerde. Merak etme her şey yolunda, tamam. gider kızım. Arabayı da aldı gelmez artık. Öyle söyleme. Kadir yapmaz. <laughs> e Hüseyin için de öyle söylerdin. Adam seni soyup soğana çevirdi. Hala onun borçlarını ödüyorsun. Kadir öyle değil. O bana para bile verdi. Faturalarını ödersin diye. Aradın mı? <laughs> e arasana niye aramıyorsun? Hemen arabanın peşine düştü zannetmesin. Ben gerçekten onu merak ediyorum. <laughs> Ara be. Abi de ayıp olur diye düşünüyor. Deli ya. Adam olsaydı da işim uzadı diye haber verseydi. Allah Allah. Sık boğaz etmiş olmayayım. Ara hasta etme adamı. <laughs> Şşş heyecan yok. Bak şuna. Eser diye biri arıyor. Kadının arabası kaldı yolun ortasında. Geri götürmeyince ortalığı ayağa kaldıracak şimdi. Vartmayın lan şunu. Bırak. Bu adam vuruldu. Mahzun halde olmaz. Bırak, Bırak lan. Kötü! Hastaneye gitmesi lazım. Haklı ben burada bir şey yapamam. O zaman ne geldin? Bana var demediler ki. Ne olacak bu adam burada? Gözümüzün önünde ölecek mi? Bir morfin vurayım. Başka bir şey yapamam ben. Allah senin de canını alsın. Senin de. Senin de. Dur, sus su, de. lan, sus, de. sus. Yoksa ben, ben seni sustururum. <laughs> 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 Faturaların parasıyla araba aldı yüzsüz. <laughs> Kusura bakma sinirim bozuldu. Bunların hepsi böyle. Topunun canı cehenneme. Belliydi zaten ne mal oldu. Doktor çıktı. Nasıl oldu? Gayet iyi. Şimdi görebilir miyiz? Evet. Üst kata odayı aldık. Kaçıncı kat? Beşinci kat. <laughs> Her şey için teşekkürler. Geçmiş olsun. <gülüyor> Ali. <gülüyor> Canım. Lütfen hepiniz doluşmayın. Gel Zeynep. Gel. Abisiyim ben. Lütfen bir kişi. Acın var mı? Geçti. <laughs> Elimi tutunca geçti. <laughs> Çok korktum Halil. Ne şey. Ağlarsan canım daha çok yanar. Hadi biz de girelim. Menekşe çıksın öyle. Başına bir şey geldi bunun. Ben sana söyleyeyim. Kaza falan yaptı. Utancından telefonu açmıyor. Muharrem bir arasana. Bilmez ki. En azından arabanı aldığını söyle, haberi olsun. Ne haber güzelim? Aman canım sıkkın be. Ne oldu? Kadir geldi sabah. Ee? Oturduk oturmadık. Bunu Mustafa var ya. Yine bir terslik çıkardı herhalde. Kadir aradı, bağırdı falan. Sonra da aceleyle kalktı gitti. Arabayı da aldı. Senin arabayı. Evet. Şu saat oldu hala haber yok. Vallahi çok merak ettim. Aman, vallahi bıktım ben bu adamdan ha. Yani arabadan geçtim, Kadir'e bir şey oldu diye üzülüyorum. Merak etme, ben bir araştırayım bakalım, bir haber alırsam ararım seni. Sağ ol Muharrem, hadi öptüm. Ben de, hadi bay. Al işte, bir vukuatı daha. Ya Aysel'in arabasını almış, sabah geri getirmemiş. Ulan insan bir arar be. Hıyar işte, hıyar. Mavi renkli mi araba? Evet. Aysel'in miymiş? Hı <laughs> Nerede olduğunu biliyor musun? Buluruz. Allah aşkına bük şunların kulağını İsmet abi. Bak abisi de beni sıkıştırıyor bir yandan. Vallahi daraldım artık ha. Arkadaşım dediğime bin pişman oldum. Üzme kendini yeğenim. Halledeceğim dedim. Güle güle abi. Hadi eyvallah. Ayaklarına sağlık. Eyvallah. seni. Anlıyor musun? Öldürürüm. Çekil. Bırak oğlum. Ali bırak oğlum. Kes sen <laughs> Burada rahat edeceksiniz. Yanımda olduğunuz için benim de içim rahat edecek. Hepimize geçmiş olsun. Sağ ol. Burası artık sizin de eviniz. Bu oda eskiden benim odamdı. Gerçekten mi? Hı hı, evet. Sen burada yaşıyordun yani Almanya'ya gelmeden. Bu ev Halil'in evi. benim değil. Mithat Bey'le... ...annemin. tatillerde gelirdim hep. Nasıl koşa koşa gelirdim bu eve? Halil hatırlıyor musun? Bir keresinde saklambaç oynarken Bodrum'da kilitli kalmıştık. <gülüyor> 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 Yorma kendini lütfen. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>